Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün ligler sonuçlandı. Yani kupalar düşecek. Sizlerle birlikte kupalar ödüllerimizi alacağız şimdi. Oyun açılsın. Halen daha bekliyoruz. Bakalım ne kadar şey almışız. Yıldız şeyi. Hemen geliyor. Gelsin bakalım. Evet geldi. 8 bitten 110 tane. Rosa, Pam, Shelly, Tick, El Primo, Tara, Surge, Bull, Nita, Darryl, Carl, Colt, Dynamike, Bea, Jackie, Edgar. Edgar'dan. Jackie'den azalmışız. Dynamike'den falan azalmışız. En çok 8 bitten almışız ama en az yani az düşmüştü. Gördüğünüz kupa aldık. 1500 tane oldu. Kaç kupa düşmüşüm yani. Hemen şöyle bakalım kaç kupa düştüğüme. 316 idik. 16.316. 50 kupa düşmüşüm. 50-60 kupa düşmüşüm. Çok az düşmüşüm yani. İyi bence, çok az düştüm şu an yani. İyi az düşmem iyi olmuş. Çünkü daha yüksek kupalara kasmayı düşünüyorum. Şöyle bakalım bir şeyler var mı? Evet, mega kutu açacağız. Şansımıza mega kutu gelmiş. İnşallah karakter çıkar yani. En son çıkan karakterimi de göstereyim şöyle. Şöyle en son çıkan karakter Colette. Gördüğünüz gibi karakterlerim kupası. Yine en yüksek şey 8 bit. Açıyoruz bakalım ne çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim. Bir Mortis, bir efsanevi. Şu ana kadar hiç efsanevim olmadı. Bastım. İnşallah 6 yazar. Haydi 6 5 yazdı ya. Bu kötü oldu işte. 5 yazması çok kötü oldu ve şeylerimiz gitti. Sizlerle birlikte biraz kupa kasalım şöyle. Şunları alayım. Şuradan tek oynayalım. Şöyle haritamız da uygun zaten. Yani Colette'le biraz kupa kasalım. Colette yeni çıkardım zaten. Çıkardığımda keşke videoda olsaydım ama videoda değildim maalesef. Şöyle hemen Colette'in seviyesini de yükselttim biraz. Karşıda da Colette var. Seviyesi çok düşük ama. Yani vursak ben alırım. Ben kutunun arkasına geçmem lazım. Tamamdır. Vur. Tamam, ben aldım. Garanti aldım. Evet, son anda aldım. Gelseydi ölüyordum var ya, ucundan. Bilimle kaçırdı. Bir tane şey varmış. Sprout. Bir tane efsanevi çıkmadı ya. Şu ana kadar hiç efsanevim olmadı bu hesapta.
İnşallah en yakın zamanda bir efsanevi çıkar da yüzümüz güler yani. Bu sezon yani bir aksilik olmazsa 20.000 kupaya kasmayı düşünüyorum. Yani tahminimce 20.000 kupa rahat olurum. Hemen şunu şöyle abisi nasıl gördü? Şuradan bir tane vurayım. Ulti atsam alabilir miyim? Şöyle alamadım. Şöyle bir ah ya, koymasa alıyordum onu ya. Hayır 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 hayır. Tamam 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 tamam. Hayır ya, sen nereden çıktın ya? Nasıl ya? Şansıma tüküreyim ya. Şansımıza küselim. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şöyle bakalım görevlere hemen. Görevler çok uzun zamandır yeni görev gelmiyor ya. Yeni görevler gelse de keşke şuradan ödülleri alabilsek. Şöyle bir savaş daha yapayım hemen sizlerle birlikte. Sizlerle birlikte. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz? Evet, şu ana kadar hiç efsane olmadı demiştim daha önce değil mi? En çok istediğim efsanevi de tabii ki de Spike. Spike'la hiç oynamadım. Şu kutuyu alayım hemen. Burada Surge var. Şöyle Surge'e bir, Surge'e iki tane Surge var. İki tane Surge'ün ikisini de alabilsek. Var ya, şu Byron'la arkadaş olmamız lazım. Byron bana vurma. Evet, Byron beni sattı. Arkadaş olmadan beni satmayı başardı Byron. Burada. Tamam, güzel güzel güzel. Aldı Byron'ı bu. Keşke biraz daha yakın olsam öldürseydim onu. Hayır. Ah be. Azıcık canı vurmuş. İki tane daha vursam ölüyordu ya. Tamam tamam tamam. İdare eder. Şimdi ona ulti atacağım da onun da ultisi var. Zıplayacak ulti attığım zaman. O zaman da olmayacak tabii ki. Aha, vurdum ona bir tane daha. Çok hasar yedi ama canını topluyor. Şöyle bir tane daha vurdum. Tüm benimle 3 kişi kaldık. Son 3 kişi şurada, biri yok. Şöyle bir tane vurdum. Vuramadım. Hayır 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 hayır. Hayır ya, ama adam onluk. Ben onu hayatta yenemem ki ya. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi şeyler bitti. Şu yıldız puanlarıyla aldık biraz. Sezonun bitmesine daha yeni başladık. Yani sezonun bitmesine 27 gün var. Bir tane sezona kadar şu kupa, gördüğünüz şu kupa. Kupa şuradaki 20.000 olacak ya. 20.000 olmasını istiyorum. Yani daha yükseklere de kasarız ama yani gördüğünüz gibi 34 karakterle nereye kasayım ki? 34 karakterle nereye kadar kasabilirim diyeceğim. Yani o yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.